Mesela her zaman olduğu gibi, tabi günümüzde bu olabiliyor. Evlatlık alıyor mesela birisi. Sonra ne oluyor? Tabi çocuk büyüyünce evleniyor ama o gelin ona haram oluyor muhtemelen böyle. Oldu muhtemelen böyle. Hatta çocuk büyüyünce, yani şu ergen olunca yabancı çocuk almışsa hanımına haram oluyor muhtemelen. Bir arada oturmaları böyle. Kız çocuğu alsa birisi evlatlık. Kız çocuğu alsa ne olur böyle? Kız çocuğu da ergen oldu mu erkeği onunla bir yerde kalmak haram olur muhtemelen böyle. Hele miras veriliyor mesela. Nüfusa geçiriyor böyle. Miras da veriyor. Bu tamamen daha tehlikeli muhtemelen böyle. Mesela mutlaka onun bir vardır varisi. Oğlu yoksa bir çocukları. Kardeşi vardır. Amca şu bunlar vardır. Vardır varisleri. Onun hakkını miras da böylece böyle. Yani İslam'da evlat diye bir şey yok muhtemelen böyle. Yetim bakmak sevaptır. Yetim bakar, evlat değil ama muhtemelen böyle. Bakar böyle.